toplumsal uzlaşma zemini, en geniş siyasi uzlaşma zeminiyle gerçekleşmesi gerektiği konusundaki görüşlerini ifade etmişlerdir. Bu çerçevede en geniş şekilde bütün Türkiye'yi kucaklayan sözleşme olarak anayasa sürecinin yürütülmesi gerektiğini belirtmişlerdir. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız bu çerçevede Türkiye'nin gelecek nesillere borcu olan darbe anayasasından kurtulmak ve yeni anayasaya kavuşmak sürecini siyasetin gündelik polemikleri içerisinde değil, Türkiye'nin geleceğini gözeten bir sorumluluk ve perspektifle ele alınması gerektiğini ifade ediyorlar. Tabii bu görüşmede doğal olarak ekonomiyle ilgili konuların da gündeme geldiği aşikardır. Bu çerçevede Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız orta vadeli program ve 12. Kalkınma Planı'yla yürüdüğümüz bu güçlü yolda elde edilen kazanımların korunacağını ifade ediyorlar. Ayrıca şimdiye kadar yapılan çeşitli herhangi bir şekilde popülizme tevessül edilmeyerek bu programa bağlılığımızı ve Türkiye'nin bu konudaki istikrarı koruyacağını, programa zarar veren tutumlardan kaçınılacağını ifade etmişlerdir. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın bir hassasiyeti maalesef belli dönemlerde siyaset hayatımıza musallat olan popülist söylemlerden kaçınılması gerektiği konusundadır. Siyasetin bir vaat yarışına döndüğü dönemlerde aslında siyasetçi toplumun taleplerini vaatler üzerinden ya da popülizm üzerinden dillendirdiğinde siyasetin tamamı zemin kaybediyor ve bu tip dönemlerde her zaman kazanan vesayet odakları olmuştur. Bu çerçevede ortaya çıkan sonuç her zaman kaybet kaybet olmuştur siyaset kurumu için. Bu nedenle ihtiyaç duyulan şeyin popülizm değil, realizm olduğu, bu çerçevede hem iktidarın bu sorumluluğu gözetmesi gerektiği kadar muhalefetin de bu sorumluluğu gözetmesi gerektiğini Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız ifade etmişlerdir. Ekonomimizin içinden geçtiği bu dönem, bu kazanımların ileride daha büyük kazanımlara kavuşacağı ve etrafımızdaki gelişmelerle birlikte değerlendirildiğinde bütün bu sürecin hassasiyetle korunacağı ifade edilmiştir. Bu çerçevede arzu edildiği takdirde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Ekonomi Bakanımız, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek Bey'in istenildiği zaman bilgi vereceğini, bilgi verebileceğini ifade etmişlerdir. Tabii dış politika konusu AK Parti ile CHP arasında, Cumhur İttifakı ile muhalefetteki ittifak arasında temel tartışma konularından bir tanesidir.
Bu dönemde, önümüzdeki dönemde bu konudaki işbirliğinin artırılması son derece önemli olacak. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde aşırı sağın, radikal sağın ve popülist sosyalist partilerin ortaya koyduğu performans, Türkiye düşmanlığı, İslam düşmanlığı konusunda maalesef Avrupa'nın yeni bir takım meydan okumalarla karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Bu çerçevede Türkiye'nin içindeki işbirliğinin artması, bu aşırı sağ, popülist ve radikal partilere karşı güçlü fevkalade önemli olacaktır. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin içindeki partilerin bu ortaya çıkan faşist dalgaya karşı ortak hareket etmeleri konusundaki hassasiyetlerini ifade etmişlerdir. Bu çerçevede de Sayın Özel'in Sosyalist Enternasyonel Başkan Yardımcılığının bu nefret suçlarına ve ırkçı akımlara karşı o zeminlerde Türkiye'nin tezlerini dile getirmek bakımından önemli bir zemin olduğunu belirtmişlerdir. Ve bu süreçte tabii ki hem siyasi mücadelemizi vereceğiz hem de bakanlıklarımız bu ortaya çıkan tablonun hem Avrupa'nın istikrarı hem bölgemizin istikrarı, Türkiye'ye dönük Türk ve İslam düşmanlığı gibi akımlar karşısında gerekli duyarlılığı oluşturacak şekilde çalışmalarını yürüteceklerdir. Diğer bir önemli konu bu PKK'nın Suriye uzantısının o bölgede oluşturmaya çalıştığı bir terör devletçiği, teröristan konusudur. Bu konuda girişimlerimiz ve Cumhurbaşkanımızın güçlü mesajları konusunda bu ertelendi. Fakat bunu ilk fırsatta bu terör odaklarının yeniden gündeme getireceğini değerlendiriyoruz. Bu çerçevede baktığımızda bu konudaki hassasiyet de önemlidir. Yine Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümüne geliyoruz. Merhum Ecevit'in ve merhum Erbakan'ın buradaki katkılarının bir kere daha altını çiziyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yıl dönümü törenlerinde Sayın Özel'le birlikte orada Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte ve diğer partilerle birlikte güçlü bir şekilde bir beraberlik gösterilmesi gerektiğini ifade etmişlerdir. Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü hep beraber Kuzey Kıbrıs'ta kutlamayı temenni ediyoruz. Anmayı temenni ediyoruz. Tabii ki bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ve Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerinin kendi takvimleri çerçevesinde değerlendireceği bir konudur. Diğer bir konu Gazze konusunda ortak duyarlılık geliştirmek, soykırım siyasetine karşı bizim bütün siyasi partiler olarak ortak bir duruş ortaya koymamız, ayrıca Filistin devletinin tanınması konusunda da bu duyarlılığı artırmamız. Bu bakımdan da Sayın Özel'in Sosyalist Enternasyonel Başkan Yardımcılığı çerçevesinde kendilerine yakın partilerle bu süreçler konusunda bilgilendirici ve onlara bu politik duruşa takip edici bir tutum ortaya koyması son derece kıymetli olacaktır.
Bütün bu çerçeve içerisinde arkadaşlar hem ekonomiden siyasi meselelere, iç politikadan dış politika meselelerine kadar her konuda ortak tutum geliştirilebilecek konularda Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin menfaatleri için, hak ve menfaatleri için bir ortak duyarlılık ve ortak siyaset geliştirilmesi gerektiği konusunda Cumhurbaşkanımızın ve Genel Başkanımızın hassasiyeti söz konusudur. Ve bunu bütün siyasi partilerden beklediklerini Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız ifade etmişlerdir. Aynı şekilde bu ekonomi konusunun bu popülist vaatlerin kıskacından çıkarılması ve realist bir zeminde sürdürülmesi için de Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız diğer partilerin de üzerlerine düşen, muhalefet partilerinin de üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirmeleri gerektiğini ifade etmişlerdir. Tabii önemli bir konu da son zamanlarda çeşitli bölgelerde bazı belediye başkanlarının nefret suçu anlamına gelebilecek, ırkçılık anlamına gelebilecek bir takım uygulamalara imza atmaları ve yine maalesef eski Türkiye'deki manzaraları hatırlatan bir takım yaşam tarzlarına dönük olumsuz uygulamalar diyebileceğimiz bir takım uygulamaların ortaya çıkmasıdır. Bu çerçevede Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız her türlü nefret siyasetine karşı ortak bir tutum geliştirilmesi gerektiğini, bu konuda iktidar olarak bizim güçlü bir siyaset takip ettiğimizi ve muhalefet partilerinden de bunu beklediğimizi ifade ettiler. Yine hayat tarzları konusunda şimdiye kadar elde edilen kazanımların, iktidarlarımız döneminde verilen güçlü demokrasi mücadelesi çerçevesinde ortaya çıkan kazanımların korunması gerektiğini, bu çerçevedeki yapısal reformların devam edeceğini, Türkiye'nin demokratik kazanımlarını koruma ve aynı zamanda ekonomi konusundaki kazanımlarını koruma konusunda da bir reform siyasetini devam ettireceğini belirtmişlerdir. Bir diğer önemli konu bu terörle iltisaklı belediye başkanlıklarına dönük olarak kayyum atanması ile ilgili. Bu konudaki tutumumuz nettir. Herhangi bir şekilde hangi partiden olursa olsun Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği şekilde şu şekildedir. Hangi partiden olursa olsun millete hizmet eden her belediye başkanına destek vermeye devam edeceğiz. Milletten aldığı yetkiyi millet için kullanan belediye başkanının hangi partiden olduğunun bir önemi yoktur. İktidar olarak ona destek vermek konusundaki tutumumuz açıktır. Ama birisi milletten aldığı yetkiyi terör örgütüne destek vermek şeklinde kullanıyorsa ya da kendi belediyesinin terör örgütü tarafından atanmış bir komiser tarafından yönetilmesine kapı açıyorsa buna kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Buradaki tutum herhangi bir siyasi partiye dönük ya da toptancı bir tutum değildir.
Nitekim kayyum atanan yerler olduğu gibi aynı siyasi hareketten kayyum atanmayan yerler de var. Dolayısıyla tespit edildiği zaman bunların görevden alınması devlet olmanın gereğidir. Hele Irak'ta, Suriye'de bu hassas tablo varken bunlara hiçbir şekilde müsaade edilmesi söz konusu değildir. Ama Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği şekilde burada toptancı bir anlayışla hareket edilmemektedir. Her mesele kendi içinde değerlendirilmektedir. Milletten aldığı yetkiyi millete hizmet için kullanıyorsa belediye başkanı bu konuda hiçbir problem yoktur. Hangi partiden olduğunun bir önemi de yoktur. Nihayetinde milletten aldığı yetkiyi kullanmaktadır. Ama onun ötesinde bir şeye geçiyorsa, tutum içerisine geçiyorsa buna da herhangi bir şekilde müsaade edilmesi söz konusu olmayacaktır. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız bütün siyasi partilerin hassasiyet göstermesi gerektiğini, sivil siyasetin korunması, demokrasinin korunması ve siyasal meşruiyetin korunması, hukuk devletinin gereklerinin korunması bakımından bu konuda hassas olunduğunu her fırsatta belirtiyorlar. Bu görüşmede de bu mesajları gündeme getirmişlerdir. Kuşkusuz 1,5 saatten fazla bir görüşme, konuşulan pek çok konu var. Ama size verebileceğim toplantının geneliyle ilgili değerlendirme budur. Dolayısıyla siyasi partiler arasındaki bu diyalog sürecinin güçlü bir şekilde devam etmesi, kutuplaştırıcı, milletimizi yoran, üzen siyaset biçimlerinden kaçınılması ve gerçek siyaset alanında ve hizmet yarışında yarışılması bizim bu konuda temennimiz ve arzumuzdur. Bugün gösterdikleri nazik ev sahiplikleri için Sayın Özel'e ve Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerine bir kere daha teşekkür ediyoruz. Benim sizle paylaşacaklarım bunlar arkadaşlar. Sizin bana soracağınız bir şey varsa o konuda bilgi vereyim size.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın arz ettiği konuları paylaştınız. Sayın Özel bir talepte bulundu mu? Bulunduysa o başlıklar hakkında bilgilendirme yapabilir misiniz?
Şimdi uygun görürseniz şöyle yapalım. Sayın Özel'in söylediklerini ifade etme konusunda bizim nezaket gösterip onu Cumhuriyet Halk Partisi yetkilisi arkadaşlarımıza bırakmamız daha doğru olur. Onlar da mutlaka bir açıklama yapacaklardır, değerlendireceklerdir. Ben bizim zaviyemizden bu toplantının, bu iade-i ziyaretin nasıl göründüğünü ifade etmek isterim. Kuşkusuz kendileri ekonomiyle ilgili, reel sektörle ilgili, başka konularla ilgili çeşitli konular gündeme geldi. Bunlar konuşuldu. Sayın Cumhurbaşkanımız bu alanlarda işte tarımdan tutun da eğitime kadar diğer alanlarda hükümetimizin yaptıklarını anlattı. Kendilerinin de bir takım değerlendirmeleri oldu. Bahsettiğim bu gündemle ilgili Sayın Özel'in değerlendirmeleri oldu. Ama tabii ki onu Açıklamanın CHP Genel Merkezi tarafından yapılması daha doğru olur.
Ömer Bey, vermiş olduğunuz başlıklar içerisinde hukuk başlığı pek yoktu. Yani Osman Kavala konusu gündeme geldi mi? Bugün birkaç yerde vardı. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'e Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yarın bir görüşme yapması bekleniyor. Özgür Özel de dün bir görüşme gerçekleştirmişti ve kamuoyuyla paylaşılmıştı. Bunlar gündemde miydi? Devam eden davalar dahil olmak üzere.
Kuşkusuz arkadaşlar, geçen görüşmede de bu görüşmede de sizin gündeminizde olan, toplumun gündeminde olan her konu gündemdedir. Bunlar bu yürüyen hukuki süreçler ya da kesinleşmiş davalarla ilgili olarak Cumhurbaşkanımız hukuk konusundaki mahkemelere karışılmaması, mahkemelerin kendi işlerini yapması gerektiği konusundaki tutumunu ifade ettiler. Tabii karşılıklı bilgilerde birbiriyle tenakuz teşkil eden durumlar vardır. Cumhurbaşkanımız bu konudaki bahsettiğim gibi hukuk meselesinden reel sektör meselesine kadar çeşitli yelpazede konular konuşulurken bu konularla ilgili değerlendirmelerini paylaşmışlardır. Diğer bahsettiğiniz konu evet açıklandı zaten. Cumhurbaşkanımız tarafından bir kabul gerçekleştirilecek. Burada konu zaten yargıya intikal etmiştir. Burada herkesin açık olarak siyaset kurumunun durması gereken şey yer şurasıdır. Yargı işini yapsın. Tabii ki hiçbir şey kapalı kalmasın. Tabii ki her şey bütün açıklığıyla hukukun imkanları, hukukun kapasitesi ve hukukun kabiliyetleri içerisinde değerlendirilsin ve suçlular cezasını alsın. Burada bu ilkeleri ve bu prensipleri savunmak konusunda tabii ki herhangi bir sorun yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızın kabulü de bu çerçevede bir kere daha bu mesajın verilmesi çerçevesinde gerçekleşecektir. Sayın hanımefendiye, Ateş'e ve evlatlarına bir kere daha başsağlığı dileklerimizi ifade ediyoruz.
Efendim, her iki partinin genel merkezinde de görüşme gerçekleşti. Üçüncü bir görüşme için bugün sözleşildi mi? Olursa nerede olacak?
Hayır şöyle, yani işte bu ziyaretten sonra bir iade ziyaret oldu. Bundan sonra ihtiyaç olursa bu kapı açıktır. Yani bu zaten normalleşme, onların tabiriyle, bizim tabirimizde siyasette yumuşama dediğimiz şey, siyasi partiler arasındaki ilişki, yani siyasi arenadaki yarış rekabet düzeyinde olsun. Rekabeti herhangi bir şekilde husumete çevirmeyelim. Dolayısıyla bu çerçevede bu rekabetin husumete çevrilmemesi konusundaki hassasiyeti gözetelim. Bu çerçevede de oturup meselelerimizi konuşalım. Nihayetinde insanoğlu siyaseti konuşmak için icat etmiştir. Bunları konuşacağız, görüşeceğiz. Tabii ki ondan sonra rekabet devam edecek. Karşılıklı siyasi mücadele devam edecek. Ama öyle zamanlar olmuştur ki Türk siyasi hayatında rekabet bir husumete dönüştürülmüştür. Husumet yok. Adlarımız farklı olabilir.
Partilerimiz farklı olabilir. Hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti. Bu anlayışla hareket edersek millete daha iyi hizmet ederiz.
Efendim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki törenleri anladığımız kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı davette bulundu.
Tabii ki.
Özgür Özel olumlu olumsuz bir yanıt verdi.
Onlar açıklasınlar kendi değerlendirmelerini, mutlaka bir değerlendirme şeyleri vardır, takvimleri. Ben Sayın Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi adına bir şey söylemeyeyim. Kuşkusuz kendilerinin yanıtlarını da biz biliyoruz, o şekilde değerlendiriyoruz. Ama müsaade edelim, CHP Genel Merkezi açıklama yapsın. Ondan sonra bu konuları ayrıca değerlendiririz yine.
Teşekkür ederim.
Efendim görüşmede
Ayşe Ateş kabulü gerçekleşmiş herhalde. Evet.
Efendim devam ediyor.
Evet. Yarım saat önce başlamış.
Görüşmede yeni anayasa konusu da gündeme geldi mi?
Kuşkusuz bahsettim. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Türkiye'nin darbe anayasasından kurtulması gerektiğini ve bunun yani AK Parti anayasası ya da daha dar bir anlamda değerlendirilmek, bir mesele olarak değerlendirilmemesi gerektiğini, Türkiye'nin tamamını kapsayan en geniş uzlaşmayla Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesin ortak iradesini temsil eden bir toplumsal sözleşme olarak ortaya çıkması gerektiğini ifade ettiler. Ve bu şekilde bakarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve diğer partilerden Cumhurbaşkanımız anayasa sürecine böyle yaklaşılmasını beklediklerini ifade etmiş oldular.
Efendim, ufak bir soru daha olacak.
Buyurun.
Diğer siyasi partilere bir ziyaret veya bir görüşme bekleniyor mu şu an? Bekleniyorsa tarih veya gün belli mi?
Yani öyle bir şey, gündem şu anda yok ama tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiri. İşte başka bir parti içinde görüşme gündemi olur mu denildi. Dedik ki tabii ki randevu istendiği zaman Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyu ifade ettiler. Burada bu gelişmelere bağlı olarak bunlar değerlendirilir. Ama Cumhurbaşkanımızın en tepede başlık olarak ortaya koyduğu irade siyasetteki yumuşama denilen, normalleşme denilen, bize göre diyalog zemininin güçlendirilmesi olan bu süreçlere kıymet verdiğimizdir.
Efendim şimdi de renkli kısmı var.
Evet.
Hediyeleşme oldu mu? Oraları merak ediyoruz.
Evet.
18 yıl önce hediyeler gelmiş gitmiş. Bugün ne ikram edildi Cumhurbaşkanı'na? Hangi hediyeler verildi, verildiyse eğer?
Yine hassasiyetimizi koruyorum. Ben bizim ne verdiğimizi söyleyeyim. Onlar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin, bizim arkadaşlar, bizim tarafımızdan giden Türkiye'nin çeşitli bölgelerini temsil eden zeytinyağları ve yine kültürümüzü temsil eden çifte kavrulmuş lokum.
Olur, buyurun lütfen. Ne ikram edildi efendim size?
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Çay olmadan da zaten diplomasi olmaz. Çay diploması, Türk çayı diploması diye bir şey var. Bu çerçevede gösterdikleri bu nazik misafirperverlik için bir kere daha teşekkür ediyoruz. Büyük milletimize buradan AK Parti Genel Merkezi'nden bir kere daha sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Atilla abi.
Çifte kavramı ne?
Hakkı yayınımız var. Kapatma.